Herkese merhaba. yirmi dört dakika serisinin kardiyo antrenmanıyla karşınızdayım. Bugün bir merdiven antrenmanı yapacağız. Hadi esneyerek başlayalım. Hemen detayları anlatıyorum. Ee, merdiven antrenmanında şöyle sekiz tane toplam farklı hareketimiz var. Önce bir hareketi otuz saniye yapacağız. Ardından otuz saniye dinleneceğiz. Tekrar ilk hareketle başlayacağız. otuz saniye, ikinci hareketi ekleyeceğiz peşine otuz saniye ve dinleneceğiz. Bu şekilde bir, iki, üç dinlen, bir, iki, üç, dördüncü hareket şeklinde sekizinci harekete kadar gideceğiz. Aralarda otuz saniye dinlenmelerimiz var. Son iki sette ise iki dakika ve arkasından da bir buçuk dakika dinlenmemiz olacak. Esnememizi tamamladıktan sonra ilk hareketimizle başlayacağız. Ee, ben çıplak ayakla yapıyorum antrenmanı ama siz spor ayakkabı giyebilirsiniz. Herhangi bir malzeme kullanmayacağız. Eğer ipiniz varsa, yerinizde müsaitse elbette ip atlama hareketini ip kullanarak yapabilirsiniz. Ben hiçbir malzeme almıyorum yanıma. Sadece matımla karşınızdayım. Son esnemelerimizi de yapalım bir on beş saniye kadar. Ve ardından ilk hareketle başlayacağız dediğim gibi. Koşarak başlayacağız. Hazır mıyız? otuz saniye boyunca koşacağız. Arkasından otuz saniye dinleneceğiz. Hadi başlayalım. Olduğumuz yerde koşuyoruz. Dışarıdan bakanlar koştuğumuzu anlasın. Çok yavaş değil, anormal hızlı da değil. Tempolu koşuyoruz. Süper. Hadi dinlenelim şimdi otuz saniye. Dinlendikten sonra tekrar koşarak başlayacağız. Arkasına ikinci hareketi ekleyeceğiz. Hazır mıyız? Hadi bakalım, başlıyoruz koşmaya. Bu sefer koşunun ardından hiç dinlenmeden ikinci hareketi ekleyeceğiz.
Koşarken yavaş yavaş matımızın bir tarafına geçebiliriz ve yüzümüzü mata dönebiliriz. Omurgayı yuvarlayarak aşağıya doğru ineceğim. Ellerimle yürüyeceğim. Şınav pozisyonuna geleceğim ama şınav çekmeden geri döneceğim. Yine ellerimle yürüyerek. Yaklaşık üç dört tane çıkacaktır diye düşünüyorum sizin de bu hareketten. otuz saniye boyunca aynı hareketi yapmaya devam ediyoruz. Omurgayı yuvarlıyorum, iniyorum. Ellerimle üç dört adımda şınav pozisyonuna gelip aynı şekilde ellerimle yürüyerek de geri dönüyorum. Süpersiniz. Dinleniyoruz otuz saniye. Birinci ve ikinci hareketi yaptık. Dinleniyoruz. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü hareketi aralıksız yapacağız bu dinlenmemiz bittikten sonra. Yine önce tabii ki koşarak başlayacağız. Nabız güzel, ufak ufak yükselmeye başlamıştır. Ama halen kabul edilebilir aralıkta olması lazım nabzınızın. Gerekirse bekleme sürelerini biraz olsun uzatarak antrenmana katılabilirsiniz. Hazır mıyız koşmaya? Hadi başlayalım o zaman. Süper. İkinci harekete geçtik. Yine yuvarlanarak şınav pozisyonuna geliyoruz. Aynen geri dönüyoruz. Devam. Şimdi bu ikinci hareketimizin üzerine hiç dinlenmeden üçüncü harekete geçerek devam edeceğiz. İp atlıyoruz. otuz saniye boyunca elimizde bir ip varmış gibi atlamaya devam ediyoruz. Dediğim gibi eğer yeriniz müsaitse ve bir ipiniz varsa ip atlayabilirsiniz gerçekten. Çift ayaklı ip atlayabilirsiniz, tek ayaklı atlayabilirsiniz, koşar adımla atlayabilirsiniz. Farklı stilleri deneyerek otuz saniye boyunca ip atlamaya devam edebilirsiniz. Nasıl rahatsanız. Ve ip atlamayı tamamladığımızda hemen şimdi dinlenmeye geçelim. otuz saniye dinleniyoruz. Her şeye en baştan başlayacağız. Koşarak dinlenmenin tadını çıkarın. Aralarda su içmek e, olabilir ancak böyle ağzınızı ıslatacak gibi az içerseniz daha iyi olur. Çünkü epeyce zıplıyoruz. Hareketli bir antrenman. E, rahatsız edebilir sizi çok fazla e, su içmek. Sadece ağzı ıslatır gibi ihtiyaç duyarsanız bir için. Evet, hazır mıyız? En baştan başlıyoruz dediğim gibi. Koşarak başlayacağız. Haydi bakalım.
Süpersiniz. İkinci hareket için matın ucuna gelelim. Yuvarlanarak ineceğiz. Ellerle yürüyerek şınava geleceğiz. Şınav çekmeden geri dönüyorum. Devam. Kara da artık alıştı benim bu hareketimi yapmaya. Daha önceki videolarımı izleyenler, benim maratonlarıma katılanlar bilir ki Kara daha küçükken benimle atlayıp zıplıyordu bu harekette. Karnımın altına giriyordu. Evet, son kez yerime geri dönüyorum. Üçüncü harekete geçiyoruz. Tekrar ip atlıyoruz. Dediğim gibi çift ayak atlayabilirsiniz. Tek tek koşar adımlarla atlayabilirsiniz. Çeşitlendirebilirsiniz ip atlama stilinizi. Şimdi otuz saniye ip atladıktan sonra yeni hareketi de ekliyoruz. Dördüncü hareketimizi. Hazır mıyız? Bacakları açalım. Sumo squat yapacağız. Ayak parmak uçlarınız hafif yanlara dönük. Dizler ayak parmak uçlarını geçmiyor. Mümkünse popoyu diz hizasına kadar indiriyoruz. İç bacakları hissederek sumo squat yapıyoruz. Süper, işte budur. Hadi dinlenelim. otuz saniye dinleniyoruz. Bu arada eğer beni Instagram'da takip etmiyorsanız ecece nokta com nokta tr hesabımı takip ederseniz de çok sevinirim. Evet, tekrar her şeye en baştan başlayacağız şimdi. Koşarak başlıyoruz. Hazırsanız pozisyon alalım ve koşarak başlıyoruz. otuz saniye. Şimdi yeni bir hareket daha ekleyeceğiz serinin sonuna. Her şeyi en baştan aldık. Koşarak başladık. Ardından yuvarlanarak inip şınav pozisyonuna geleceğiz, geri döneceğiz. Hadi başlayalım. Yuvarlandım, ellerle adımlayarak ilerledim ve geri dönüyorum. Hiç şınav çekmeden.
Ve son kez yerime döndüm. İp atlayarak devam edeceğim. otuz saniye. Süper. Tekrar sumo squat yapıyoruz. Dizlerinize dikkat. Ayak parmak uçlarınızı geçmesin popo aşağıya doğru inerken. Çok güzel. Hazır mısınız yeni harekete? Haydi bakalım. Jumping jack yapacağız. Sıçrıyoruz. Ayaklar açılıyor. Eller yukarıda birleşiyor ve tekrar kapanıyor. Nabız epeyce yükselmiş olmalı şimdi. Bu hareketi tamamladıktan sonra da otuz saniye dinleneceğiz. Sonraki setlerde artık nispeten uzun dinlenmelerimiz var. Ama siz her zaman dinlenme sürelerinizi uzatmakta, uzatmakta serbestsiniz. Süper. Hadi dinlenelim şimdi. Tekrar otuz saniye dediğim gibi. Benim nabzım buralarda galiba yüz kırk yüz elli seviyelerine geldi. Tabii ki en baştan başlayacağız. Merdivenin hep en başına dönüyoruz, öyle düşünün. Hadi bakalım. Koşarak başlayabiliriz. otuz saniye koşacağız. Hiç dinlenmeden ikinci hareket için matın ucuna geliyorum. Yuvarlanarak iniyoruz. Şınav pozisyonuna geleceğiz. Kara oyuna dahil oldu.
Ve hadi bakalım ip atlayarak devam ediyoruz. otuz saniye. Ve pozisyon alalım. Sumo squat'a geçtik. otuz saniye. Sıradaki hareketi biliyoruz. Jumping jack. Jumping jack'in ardından yeni bir hareket ekleyeceğiz ve uzun dinlenmemize geçeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi yeni hareket için pozisyon aldım. Yine sıçrıyorum. Çapraz elimle çapraz ayağıma dokunuyorum. Dizimi büküp kendime doğru çekiyorum ayağımı. otuz saniye bu hareketi de yapalım. Ardından iki dakika dinlenmemiz var. Harikasınız. Hadi bakalım. Şimdi iki dakika dinlenmeye geçtik. Bu arada dediğim gibi su içebilirsiniz. Ama sadece ağzınızı ıslatacak kadar, çok fazla mideyi suyla doldurmamakta fayda var. Nabzınızın normale dönmesini bekleyin. Bir miktar düşsün bu dinlenme süresinde. Biz iki dakika dinleneceğiz ama siz gerekirse üç ya da dört dakika bile dinlenebilirsiniz rahatlıkla.
Evet, hadi bakalım. Başlıyoruz tekrar. otuz saniye koşarak başladık. Bu seriyi de yeni bir hareket ekleyerek tamamlayacağız ve arkasından yine uzun bir dinlenmemiz olacak. Şahane. Hadi ikinci hareket için matımızın ucuna gelelim. Yuvarlanarak inelim. Son bir tane daha yapabiliriz ve hemen sıradaki harekete geçeceğiz. Patlıyoruz. Süper. Haydi bakalım sumo squat için pozisyonumuzu alalım. otuz saniye sumo squat yapıyoruz. Harikasınız. Jumping jack'le devam.
Sıçrayarak çapraz ayaklara dokunacağız. Demin yapmıştık bu hareketi. Şimdi bu bittikten sonra üzerine yeni bir hareket ekleyeceğiz. Ardından bir dinlenmemiz var. Yeni hareket için yerde pozisyon alacağız. Hemen sırt üstü yatalım. Criss cross yapacağız. Çapraz dirseğimizi çapraz dizimize değdirmek üzere. Bükülüyken yanlara doğru büküleceğiz. Harikasınız. Bırakıyoruz. Uzun bir dinlenmemiz var. Bu sefer bir buçuk dakikalık. Ee, yine siz dinlenme sürenizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. üç dört dakikaya kadar yolu var dinlenmelerin. Vaktiniz varsa ve ihtiyacınız varsa mutlaka dinlenme sürelerinizi kendinize göre revize edin, uzatın. Ve artık son sete geçiyoruz. Ee, şimdi yapacağım, yapmaya başlayacağız hareketleri en baştan ve bir daha artık tekrarlamayacağız. Bir hareket daha ekleyerek antrenmanın sonuna antrenmanımızı tamamlamış olacağız. Yaklaşık beş dakika kadar bir süremiz kaldı antrenmanı tamamlamak için. Ardından da esneyerek bitireceğiz. Hareketlerin hiçbirini tekrarlamayacağız dediğim gibi. Dolayısıyla ha gayret, birazcık bu motivasyonla hakkını vere vere yapalım son hareketleri. Evet, bir otuz saniye daha var dinlenmemiz için. Hazır mısınız? Benim son on saniyem kaldı. Ve benimle birlikte devam edeceklerin. Hadi bakalım, pozisyon alabiliriz ve son kez koşuyoruz. Başlayalım.
Matın ucuna geldik. Yuvarlanarak iniyoruz. Şınava geleceğiz. Harikasınız. İp atlayarak devam edeceğiz. Haydi bakalım. Son kez ip atlıyoruz. Süper, süper, süper. Sumo squat'ı son kez yapacağız şimdi. Alalım pozisyonumuzu. Çok az kaldı. Birkaç saniye daha var. Ve biliyorsunuz jumping jack'le devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Çapraz ayağa dokunmaya hazır mısınız? Sıçrayarak. O halde başlayalım. Unutmayın, tüm hareketleri son kez yapıyoruz. Hakkını vererek yapalım. Bu hareketin ardından yere ineceğiz. Criss cross'la devam edeceğiz. Son beş saniyemiz. Süper. Hadi yatalım yere. Büküldük, kalktık. Çapraz diz, dirsek birbirine değiyor. Karın çalışıyoruz. Ve criss cross'un arkasından da son hareketimizi ekleyeceğiz. Antrenmanımızı böylece tamamlamış olacağız.
Ayakları yere indirelim şimdi. Başı gövdeyi kaldıralım. Ellerle bileğimize doğru dokunmaya çalışıyoruz.
Çapraz ayak, çapraz ayak.
Topuklara uzanıyoruz. Baş gövde hep yukarıda, karın sımsıkı. Yanlardan bükülüyoruz. Son hareketimiz ve son beş altı saniyemiz. A gayret. Harikasınız. İşte bu kadar. Alkışlıyorum sizi. Esneyelim. Bir kolları geriye doğru verin, bacakları ileriye. Sanki birileri elinizden ayağınızdan çekiyor gibi esneyelim ve ayakta esnememizi tamamlayacağız. Bir yuvarlanarak inelim. Ellerinizi yere nerede değdirebiliyorsanız bacaklarınızı birbirinden o kadar uzaklaştırın. Çapraz ayağa doğru yürüyelim. Çapraz kol yukarı kalksın, bakışlarımız o ele çevrilsin. Şimdi diğer ayağı tuttum. Bacaklarımı açtım. Bir bacağıma doğru iniyorum. Sonra diğerine popoyu indiriyorum. Bacaklardan birini dizimden tutarak kendime çektim. Ayak bileklerimi çeviriyorum. Hem kalçayı hem ayak bileklerini esnettim. Aynı şekilde diğer bacak. Arkasından üst ön bacakları esnetiyorum. Bu seriyi beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı, videoyu aşağıdan beğenmeyi, yorum bırakmayı ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Harikasınız. Esnememizi de iyice tamamlayalım. Bir beli esnetelim şöyle. Sağdan sola, soldan sağa. Boynumuzu da bakışları sağ omzumuzdan sol omzumuza çevirecek şekilde esnetelim. Ve alkış. Görüşmek üzere. Bay bay.